Şimdi burada Barzani belli ölçülerde hem Türk devletine saygı duyuyor, işte orada eski vali var Münir Karaloğlu falan, bayağı ideolojik konuşmalar vesaire yapılıyor ama sözün özü anlaşıldığı kadarıyla meclisin başlattığı süreçte tıkanılan noktada ibre gene dışarıya dönmüş. Hep bizim yayınlarda söylediğimiz gibi içeride sıkışıldığında hep dışarıdan hareketlendirme başlıyor. Burada da Suriye'de işte Mazlum Abdi gelip konuşmak istiyor, Öcalan'la görüşmek istiyor. Bir grup Mazlum Abdi sonra Erbil'e gidiyor, konferansta konuşuyor falan. Orası çok hareketli. Oradan da Sayın Ahmet Davutoğlu falan da oradalar, gidiyorlar. Sürekli orasıyla görüşülüyor. Yani belli ki İmralı'dan beklenen verim alınamayınca süreç konusunda bu kez Erbil ve Süleymaniye kerteriz alınmış durumda. Oraya göre manevra alanı belirlenmeye çalışılıyor.